Start verildi ve şartlı iki mücadele başladı değerli yarışseverler. Çıkıştan sonra 2 numaralı Dulat ve 5 numaralı Polatcan rakiplerin 1,5-2 boy kadar gerisinde koşuya katılabildi. İç kulvardan 1 numaralı Winnie Wings gelmişti. Hemen dışında tutunan 3 numaralı Haylazım ve onun dışına doğru gelen 6 numaralı Londoner önde buluştu. Bunlardan liderlik 3 numaralı Haylazım'da. Hemen dışındaki 6 numaralı Londoner ikincilikte. Bariyer dibinde üçüncülükte 1 numaralı Winnie Wings var. 12 boy kadar gerisinde 800 geçilmek üzereyken dördüncülükte 4 numaralı Öykü Can'ı izliyorum. 2 boy kadar geride iç kulvarı tutan 5 numaralı Polatcan, hemen dışında 2 numaralı Dulat sırasıyla Taylar son 600'e doğru yaklaşıyor. 3 numaralı Haylazım kaçıyor. Fark 1,5-2 boy kadar. İç kulvardan 1 numaralı Winnie Wings ve dışarıdan 6 numaralı Londonör önüne gelmeye çalışıyorlar ki şimdi içeriden gelme avantajıyla 1 numaralı Winnie Wings ikinciliği attı kendini. Gerilerden 4 numaralı Öykücan önlere gelmeye çalışıyor. Hemen dışında 6 numaralı Londonör, onların 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Polatcan, en dış kulvarda 2 numaralı Dulat sırasıyla son 300 geçiliyor. 3 numaralı Haylazım liderliğini buralara kadar taşımayı başardı. 200'e doğru yaklaşırken gerilerden 4 numaralı Öykücan'ın etkili atakları var ki bu ataklar sonuç verecek gibi. Bariyer dibinde de 1 numaralı Winnie Wings aldı. Önde buluşan 3 isimden dışarıdan gelen 4 numaralı Öykücan şimdi son 50'den sonra içerideki rakibine hakim oldu. Farkı hızla 1-1,5 boya kadar çıkartan 4 numaralı Öykücan kazanıyor. 3 numaralı Haylazım ikinci, 1 numaralı Winnie Wings üçüncü, 5 numaralı Polatcan dördüncü, 2 numaralı Dulat koşudan 5. olarak ayrıldı. 4 numaralı Öykücan ilk koşu şartlı iki mücadeleyi Müslüm Çelik'le kazandı.